Bu dersimizde bazı konulara tekrar değinmek için benim de bir blogum olabilir mi sorusunu cevaplamaya çalışacağız. Öncelikle internette herkesin görebileceği ve size ait olan bir yapı kurmaya çalıştığınızda e-mail adresi almak veya bir blog oluşturmak, bloğa yazı yazmak gibi işlemleri eğer 15 yaşın altındaysanız mutlaka ve mutlaka bir büyüğünüzle veya velinizle yapmanız çok doğru olacaktır. Eğer 13 yaşın altındaysanız zaten kayıt formunda eğer bu yaşı da bildirirseniz size zaten hesap açılmayacaktır. Yani genelde ortalama en alt yaş grubu 13 yaş olarak bildirilir. Fakat siz farklı bir yaş grubu girerseniz de sizin 13 yaşında olduğunuzu bilmediğinden dolayı sistem size hesap açacaktır ve sorumluluk kabul etmeyecektir. Bir blog oluştururken dikkat etmeniz gereken en önemli nokta, birincisi blog oluştururken kullanacağınız bilgilerin size zarar verebilecek telefon numarası, ev adresi, ev telefonu, cep telefonu veya bir yakınınızın telefonları, adresleri olabilir. Bunlar da dahil. Bunun dışında kimlik bilgileriniz, ad ve soyad bilgilerinizi tam olarak vermeniz hiç doğru bir davranış olmaz ve bu bilgiler başkalarının ellerine geçtiğinde tahmin edemeyeceğiniz kadar kötü sonuçlar ortaya çıkabilir ve hiç hoşunuza gitmeyen durumlar oluşabilir. Bu sebeple bu tip internette bilgilerinizi vermeniz gereken ve aynı zamanda size özel ama herkesin ulaşabileceği bir işlem yapıyorsanız kesinlikle bilmeniz gereken temel kural bir büyüğünüzle yapmanız çok doğru olacaktır. Genelde belirli yaşlarda tavsiyeler pek fazla dinlenmez. Fakat bu tavsiyeler belirli kötü tecrübelerle dinlenmeye başlanır. Bu kötü tecrübeyi elde etmemek için, kötü tecrübe yaşamamanız için mutlaka bu söylediklerimize dikkat etmeniz lazım ve büyüklerinizin sizi yönlendirilmesine izin vermeniz gerekecek. Çünkü onlar sizler için en doğrusunu düşündüklerinden dolayı bu konuda kesinlikle tereddüt etmeden büyüklerinizin sözünü dinleyerek bu tip işlemleri yapmanız çok doğru bir davranış olacaktır.